Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yılbaşı az kaldı. O yüzden bizim e, e, alışverişe geldik.
Alışverişe geldik.
Bir şeyler göstereceğim.
Evet, size bir şeyler göstereceğiz. Gel.
Evet, bakın. Tamam, bu bitti burada.
Aa bak şurada bir tane de karlı var. Hivda o ne?
Evet.
Aa bu ne kadar güzelmiş.
Onu gördüm.
Çok tatlı değil mi?
Evet.
Kar yağıyor gibi.
Evet. Ama köpecik var.
Bu da öyle. Bu da Ali Bey.
Aa bakın.
Ha.
Şöyle bir yapacağım. Bakın. Şimdi çalışacak, hareket edecek.
Etmiyor. Ha. Hivda senin de kostümün ne kadar güzelmiş.
<laughs> Baba. Bir de hediye.
Evet, bundan mı alsak acaba eve? Bu dededen. Ne haber Pala?
Vay, buradaymış.
Hmm, bakalım bunların fiyatına. Bu yüz otuz poundmuş. Bu da galiba otuz. Bu ne kadarmış? Bunu bilmiyorum. Bu da seksen dokuzaymış Hivda.
Tamam arkadaşlar bakın.
Ha bu da yılbaşı ağacı.
Bakın bir de bu var.
Bu da çok güzel. Başka neler gelmiş yılbaşı için? Bir sürü süslemeler var. Bakalım. Bak Hivda şurada da. Ha Hivda bak Halloween içinde bunlar varmış. Ama Halloween dün bitti.
Aa,
O yüzden hepsini indirime koymuşlar bak.
anne bu.
Bakayım.
Vay.
Korkunç.
Oo, palyaço.
Ay Ali Hamza korktu. <laughs> Hivda Ali Hamza nasıl korktu gördün mü?
Evet. Bakın arkadaşlar. Anne. Hey.
Ali Hamza bak. Aa,
Mama. Böyle böyle böyle. Arkadaşlar şuna bakın. Arkadaşlar şuna bakın.
bu da değişikmiş. Gel şimdi hadi. Başka yerlere gidelim gel. Ali. Sen de gel. Hivda gel.
Hadi gel. Geliyorum.
Şuraya da bakalım Hivda. Şurada da çok güzel şeyler var.
Geliyoruz.
Aa arkadaşlar.
Yine oyuncak bölümüne gittin Hivda.
Böyle işte ister misiniz? Gelir, gelin o zaman istiyorsanız. Ben istemiyorum.
Sen niye istemiyorsun?
Aa bak bir de neydi adı?
Barbie mi?
Hayır.
Hayır, Diana.
Ha, yani evet.
Diana da buradaymış.
Nasıl diyorlar?
Hı?
Nasıl diyorlar?
Bilmem.
Hmm.
Konuşuyor mu acaba yoksa?
Aa baksana.
Hmm, çok tatlı. Ama Hivda onu Ali Hamza'nın eline verme, patlatır hemen.
Şuna. Aa, tamam.
Bak hemen şimdi burada patlatır, her yer ıslanır.
Aa anne bak. Oh, şunlara bak hepsi.
Hadi gel.
Annem de basıyor anne. Aa bu daha güzel. Hiç görmedim.
Değişik.
Aa şurada ne?
Hadi hadi.
Bakın ister misiniz? Ben de size vereyim.
Hadi Hivda. Şimdi diğer işlerimizi halletmeye gidelim Hivda. Arkadaşlara bay bay yap.
Bay bay.
Biraz daha başka şekilde gezelim.
Aa arkadaşlar bakın.
Biraz da yukarı çıkalım.
Arkadaşlar bakın.
Aa!
Aa bir de şunlar var.
Bu da çok tatlıymış Hivda. Dur şunu Ali Hamza'nın elinden alalım. Ali ver bana onu. Ver anneciğim. Aferin. Sen onunla oyna oğlum hadi.
Bak baksana bir de.
Ali gel bak. Ali gel. Ali bak. Ali bak. Aa. Ali gel bak.
Yine ağaç var.
Evet.
Vay. Alalım anne.
Ne ağaçtan mı şişiyor? Önce küçük bir şey, sonra evde götürüp şişiriyorsun.
Ay. Vay şunlar ne?
Gel kızım şimdi yukarı çıkalım.
Ay.
Yukarı nereden çıkılıyordu?
Ay. Aa arkadaşlar.
Burada neler var?
Bir kere buraya gelmiştik. Alamıza bunları istedi.
Evet, burada da bebekler, Barbie'ler var Hivda bak.
Evet. Oy.
Hadi şimdi yukarı çıkalım Hivda babanın yanına.
Ay. Aa anne bakar mısınız? Ay nasıl güzel şeyler var. Yukarı geldik diye.
Evet, ne kadar güzelmiş burası.
Bak Ali Hamza'ya.
Nerede Ali Hamza?
Ay.
Ha Hivda bakar mısın şuna?
Aa.
Çok tatlı bu.
Aa, anne. Arkadaş.
Ali nerede?
Ay.
Ali! Tak kafana onu, tak. Kafana tak. Dur taksın kızım.
Ne?
Ali bakalım. Geyik o. Ali bak bana.
Vay çok güzel oldu.
Bakayım sana Ali, bakayım. Ali anneye bak. Hivda onu kaldır.
Bu ne? Şu, şu Şuraya koyalım.
Ha gelin buraya. Gelin.
Arkadaşlar bakın.
Ali gelin.
Hani uçuyor.
Ha Hivda gelsene, burada neler var. Bak yukarı.
Wow.
Hivda şunlara bak. Ben bayıldım bunlara. Bak bak bak.
İster misin?
Evet isterim aslında.
Aa, aa, şuna bak.
Şunları almak isterdim bak. Evet bak burada yukarıda.
Aa, anne bak.
Çok tatlı şeyler. Ali gel.
Bakın.
Aa burayı ne yapmışlar Hivda baksana.
Hele bir gelin arkadaşlar.
Geldik.
Oo, baksana.
O da çok güzel. Merry Christmas yazmış.
Aa, bakın arkadaşlar. Bir de bunlar.
Bu da çok güzel.
Arkadaşlar bakın Alem da bize ne gösterdi.
Evet o da çok güzel.
Hayka. Hayka.
Hepsi birbirinden güzel, bayıldım.
Hayka. Evet.
Bayıldım. Bu e, yakılıyor mu Hivda? Bu bence elektrikli ya da pilli. Bakabiliriz buna.
Aa, arkadaşlar bakın.
Düğmesi var mı acaba?
Aa, bir sanki çalışıyor. Aa, içinde su var.
Hivda yaktım.
Aa, nasıl yaptı?
Başardım. Bir de şuna bakalım. Hı.
Arkadaşlar bakın.
Süper. Gel bir de şuraya bakalım. Burada da bir sürü e, yılbaşı ağacı koymuşlar Hivda.
Vay.
Bir de Ali'nin yanına gidelim Hivda, bak burada da var.
Tamam.
Ali gel. Ha bak bu da çok güzel.
Wow. Baksana arkadaşlar. Geliyorlar birbirine. Atı. Aa, Aa baksanıza arkadaşlar.
Hı hı. Bak burada da var, aynısından var.
Aa evet aynısı. Bu da güzel. Gerçek hepsi geliyor.
Ay en çok bunu sevdim Hivda. Radyoya benziyor.
Evet. Evet bizimkisi de var böyle.
Evet bize de var. Bunu da yakalım gitmeden önce. Hepsini yakalım.
Tamam.
Kuşlar çok güzel.
Aa baksanıza arkadaşlar. Sanki tadında.
Yılbaşı için hazırlık yapılmış. Hepsi birbirinden güzel gerçekten.
Evet.
Hadi şimdi hoşça kal diye arkadaşlara.
Hoşça kalın arkadaşlar bakın.
Tamam bir de arkadaşlara bay bay yap.
Arkadaşlar bay bay. Ay ay bakın.
Hadi bir de arkadaşlara hoşça kal yap.
Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Ali bay bay.
Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.